Gel. Bu davara gelmiş kangal kangal. Bak bak. Gel gel. Dur oğlum dur dur sen de atlıyorsun dur rahat dur amına eşek sokası da. Üstüme atlıyorsun rahat dur ya. Durun durun hala durun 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 durun. Oh! <laughs> Keratalar. otuz senedir davarcılık yapıyorum. Böyle bir ot görmedim de anasını satayım.
O da bizi satsın mı sen Hasan?
Vallahi davarı sattık böyle bir ota denk geldi avradını siktim o feleğe bizimle uğraşıp duruyor zaten ya. Sikeceğim böyle işi ben ya. Adam boşuna demiyor. Adam boşuna demiyor ya kaderin kader olacak ya da kafan çok güzel olacak diye anasını satayım.
Yap da beraber uğraş da var.
Anasını avradını sikeyim vallahi bak. Au! Au! Au!